Arkadaşlar, bugün Gökdeniz Eraslan kanalından Survival serisi 2'nin kaçıncı bölümüydü? 3. bölümüydü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Survival serisi 2'nin 3. bölümündeyiz.
Ali abim video çekiyor.
İşte arkadaşlar, evet. Şimdi size söz verdiğim gibi biraz koyun keseceğim. <clears throat> Dediğim üzere şey yapacağım. Yatak yapacağım. Ve madene ineceğim dedim. Hatırlıyorum, madene ineceğim dedim. Şimdi bunu alalım. Biraz bundan alalım. Evet, maden çünkü bunlar çok işe yarayacak. Neyse, ben şimdi madene iniyorum arkadaşlar. Evimin yakınlarında bir yerde maden var. Tam karşımızda, evimin tam karşısında. Ama hiç uğraşmak istemiyorum da neyse. Hatta burada bir maden var. Ya da dur ya, ben çıkayım. Ha. Aa, maden. Evet arkadaşlar, madeni buldum. Şimdi bana tek bir tane taş kazma lazım bunun için. Bunun için hemen taş kazmamızı yapalım. Bize şöyle taş kazma yapacağız. Bundan bir tane yapacağız ve bundan yapacağız. Alın size taş kazma, hemen kazalım şunu. Hemen hemen. Hemen arkadaşlar kazalım ve böyle taş toplayabiliriz. Madendeyiz işte. Böylece çok güzel olacaktır. Evet, şimdi böyle güzel güzel oh 17, 18, 19, 20 böyle böyle gide gide aynen toplayacağız. Evet, dediğim gibi böyle işte maden yapabiliriz. Böyle canınız sıkılırsa böyle yapabilirsiniz. Arda beni şimdi anneme ispiklemeye gidiyor.
Anne.
Evet, biraz taş topladık. Bu bize yeter diye umuyorum. Arda'yı ben neden hep anneme söylediğini biliyorum. Neyse şimdi.
Kıskanmıyorum be. Ben de oynamak istiyorum o yüzden.
Oynayacaksın.
Bok. Videoda oynasık gösterme.
Video seni oynatmam. Tek oynattım ya seni bir kere Hunger Games'te.
Bir kere.
Evet, bir kere. Ben bir üst kat daha yapacağım arkadaşlar. Eve ben yapayım mı diye düşünüyordum.
Salaksın ha.
Niye?
Üst kat nasıl yapacağım ki?
Yaparım da sana ne? Belki yapmayacağım.
Daha 7 tane var zaten.
Kılıç hiç yapmadım değil mi? Size katılıyorum. Hiç kılıç yapmadım. Hemen yapalım abi kılıç. Ama dur, taş kılıç istiyorum ben ya. Böyle biraz.
Yaparsın.
Evet yaparım. Ben de onu diyorum işte. Evet yapacağım. Taş kılıç. Yani Hunger Games'te klasik kılıç yani bana göre. Şimdi koyun avlamaya gidelim. Evimizi de bulabileceğimizi umuyorum ama koyun buralarda hiç yok. Yani hiç uyuyamayacağız mı biz ya? Hiç mi uyuyamayacağız? Hiç.
Koyun gördüm ki ben.
Hani? Yani hiç koyun yok mu?
Ben buna bir kat daha mı yapayım ya? Neyse.
Az önce abim ağzıma girdi zaten.
Az önce.
Az önce değil. Video çekmeden önce.
Video çekmeden önce de değil hatta. Sen Hunger Games oynarken.
Dalga geçiyordum onunla. O da ağzıma girdi. <laughs>
Bunu alayım. Tamam. Bana lazım olacak.
Ama dövdüm ben abimi. Hatta abimin götünü kestim ben.
Hop.
Abim kim daha ya? Daha bir 5'e mi gidiyor, 6'ya mı ne gidiyor?
6'ya gidiyorum Arda. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Bilmiyorum. Bilmiyorum senin olduğunu.
Neyse iyi ki de gittim. Seninle video çekmek hiç güzel değil. Evet. Bunları da bir koyalım. Chest yetmedi abi. Dur bir tane daha chest yapayım ben. En iyisi, en iyisi. Chest yetmedi. Neyse. Chest yetmedi. Yok, böyle double chest. Oh tamam. Evet arkadaşlar, bugün Survival Games'in sonuna gelmeyeceğim. Çünkü hiçbir bok yapmadım. Hiçbir bok yapmadım. Şimdi ben bir ava gideceğim. Evim yolunda onu umarım unutmam. Böyle bir çıkayım. Yani bakıyorum. Hiçbir bok yok. Neyse hemen şuradan şöyle şu ağaca geleyim. Şunu koparayım ve evimin manzarasına bakayım. Hop hop. Hop vay vay vay. Benim evim o benim. Benim evim be. İstesem ben var ya buradan oraya atlarım da atlamayacağım. Atlayayım mı? Oy pardon. Voila. Hayır. Neyse. Bugünkü bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Daha çok Survival serisi 2'nin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bunun 4. bölümde gelecek. Mutlaka yatakla yapacağım. Yatak yapacağım arkadaşlar ve bay bay, görüşmek üzere.